Ben Ayşe Vedik, İzmir'de oturuyorum. 69 yaşındayım. Benim problemim ileri derecede miyoptu. 12 yaşından itibaren yeri geldiğinde lens, yeri geldiğinde gözlük kullandım. 60'lı yaşlardan sonra katarak başlayınca daha da sorunlar arttı. Bir şey görmüyordum. Sol gözüm özellikle görmüyordu. Bir arayış içerisine girdim. Annem katarak ameliyatı olmuştu Hülya Hanım'da. Aradım, buldum. Hülya Hanım'ın öyle bir enerjisi var ki karar veriyorsunuz, düşünmüyorsunuz, ona güveniyorsunuz çünkü. Akıllı lens size uygun değil dedi. Benim için zaten uzak çok önemli. Problem oydu. Hemen karar verdim. Kısa sürdü. 15-20 dakika zannedersem. Ameliyat sonrası o kadar sevinçliydim ki içim içime sığmadı. Bugün 13. gün. Gözlük kullanmıyorum. Hiç gerek duymuyorum. Bir problem yok. Hiçbir problem yaşamıyorum. Ay, renkler çok parlak. Ben renkleri net göremiyormuşum. Her şeyin rengi daha parlak. Yani sanki dünyam değişti. Ben öyle <laughs> söyleyeyim.